Merhaba arkadaşlar, Feriye Sor kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir aklımdaki kişinin hayatında başka bir kişi var mı? Üçüncü kişi var mı? Ya da başka bir erkek, başka bir kadın var mı? Veya size dair neler, sizin aranızda neler yaşanacağına dair bir açılım yapmak istiyorum. Ve eğer öyle bir durum varsa, bir üçüncü kişi durumu varsa bu ilişki nasıl bir ilişki, nereye doğru gidiyor, ne olacak diye bakacağız. Ben kartlarımı karıştırırken eğer siz de kanalıma abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim. Ve kartlarımızı karıştıralım. Zamansız zamana niyet alıyorum. Bu videoyu izleyen herkese niyet alıyorum. Ve karıştıralım. Hadi bakalım. Dişiller zaten böyle kadın dinleyicilerim, dişil enerjiler. Zaten bu durumla ilgili baya baya bir şüphe halinde. Baya baya bir şüphe içinde. Hatta bu durumla ilgili belki kıskançlık çalıştırıyor ve bu hani kaybetme korkusuyla acaba başka biri girer mi var mı diye bir iletişime başlatma isteği var. Yani bu konuda biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi bakalım var mı yok mu? Yani daha çok dişillerde bir düşünce, öyle bir durumun olduğunu hissetme durumu var. Bir dişiler başka bir kadın kokusu almış olabilir. Tamam, belli oldu zaten.
Şimdi şöyle bir durum var. Öncelikle sizin aranızda böyle çok böyle sürpriz gibi çok ani bir gelişme yaşanacak. Dişiller şu sıralar baya baya başka bir dişil enerji kokusu alıyor olabilir. Baya bu konuyla ilgili kafada kuruyor ve kurcalıyor. Yani var. %100 dişiller bu durumu farkında ve hissediyor. Ki zaten öyle bir durum var. Böyle başka bir dişil enerji görüyorum burada. Hem bir başka bir eril enerji olma ihtimali çok yüksek bu açılımı dinleyenlerde. Ki hatta karşılıklı böyle bir sinirlenme de var. Böyle hani sen bir dişil enerjiyi alırsan hayatında, ben de bir eril enerji alırım hayatımda gibi bir inatlaşma durumu olmuş. Yani iki tarafın hayatından da bir üçüncü kişi durumu söz konusu olabilir. Eğer öyle bir durum yoksa kolektife dair bir açılım olduğu için yani her iki tarafta da böyle bir durum var. Yani dişilerin hayatında da yani bir yani dişilerin hayatındaki kişinin hayatında başka bir dişil enerji var. Erillerin hayatındaki dişil enerjinin hayatında da başka bir erkek enerjisi var. Yani eril enerjisi var ki bu konularda zaten bayağı karşılıklı bir sinirlenme durumu var. Şimdi iki tarafta böyle iki tarafta birbirini seviyor. İki tarafta birbirine karşı böyle duygular besliyor. İki tarafta birbirine şey düşünüyor. Erillerin hayatında bir seyahat durumu söz konusu olacak. Yani eriller bir yola çıkacak, bir seyahate gidecek. Bir seyahatten sonra veya bir yola gidip geldikten sonra eriller dişileri görmeye gelecek. Yani bir görüşme talebi olacak. Çünkü bir iletişim de sizin aranızda gerçekleşecek. Bu iletişimi daha yüksek ihtimal, yani daha çok eril enerji başlatacak. Zaten dişiller böyle bir iletişim başlatmayla ilgili düşünce içindeymiş, düşünceler içindeydi. Çünkü zaten böyle başka bir dişil enerji var diye onun kıskançlığıyla belki de kıskançlıkla ani bir halla iletişime gireyim, iletişimi başlatayım mı başlatmayayım mı diye düşüncelere giriyor olabilir. Ama sizin aranızda bir iletişim başlayacak olabilir. Ve bir görüşme talebi de olabilir sizin aranızda. Yani bu iki kişi de birbiriyle bir görüşme içinde olacak. Ama yani üçüncü bir kişi var mı? İki tarafın da düşündüğü gibi evet %100 yani bir başka kişi var. Peki bakalım bu üçüncü kişi var mı? Varsa nereye doğru gidiyor? Bakalım bakalım. Tarot'ta da bir bakmak istedim. Sadece iskambil'le kalmak istemiyorum. Her şey net olsun.
Oho, %100 yani. Bu açılıp dinleyen arkadaşlar, çok böyle üzülerek söylüyorum ama böyle düşündüğünüz şey neyse gerçek. Yani siz fark ettiğiniz gibi burada gizli saklı durumlar var. Bir ihanet söz konusu olabilir. Ama iki tarafın da hayatında öyle bir durum var. Zaten çok şüphe var, çok böyle tedirginlik var, çok böyle mesafeli davranmak var. Ama yani bu bir ilişki olursa da, bu aklınızdaki insanın hayatında başka bir ilişki olsa bile bak çok böyle ciddi bir ilişki değil. Böyle nasıl diyeyim, böyle sadece konuşarak böyle veya böyle eğlence amaçlı bir ilişki olabilir. Çünkü sosyal medya üzerinden de böyle olabilir. Yani sosyal medya üzerinden sadece konuşuyor olabilirler. Çünkü gizli saklı durum böyle çok sağlam bir ilişki değil. Hani söyleyeyim ki bunlar birbirini çok seviyor, birbirine çok böyle düşünüyor, seviyor gibi bir ilişki değil. Sadece böyle sosyal medya üzerinden olsun, iletişim mecralarından olsun gibi sadece nasıl diyorlar, böyle sulu bir ilişki, böyle çok ciddi bir ilişki değil. Havada kalmış böyle eğlence, böyle zaman geçirme amaçlı bir ilişki olabilir. Ama %100 yani bir üçüncü kişi enerjisini alıyorum burada. Zaten iki tarafta birbirinden bir şeyler gizliyor. İki tarafta birbirinden sakladığı bazı durumlar var. Ama bu sakladığı durumlar, saklandığı durumlar her neyse çok ani bir şekilde gün yüzüne gelebilir. Çok yani şok etkisiyle böyle yalanlar ortaya çıkıyor olabilir. Yani bir ihanet, üçüncü kişi durumu %100 var. Çünkü gizli saklı durumlar çok fazla. Yani başka bu dediğim gibi bu bir dişil enerji olsa da bu dişil enerji böyle parayla ilgili bir dişil enerji olabilir. Böyle maddiyatla ilgili konuşmalarla iletişime başlatmış olabilirler. Şöyle durumlar yaşanmış olabilir. Ama iki tarafta buradaki gerçek kişiler, yani başrol kişiler bu hikayede birbirlerine karşı biraz mesafeli, biraz böyle uzak kalmak isteği içinde. Çünkü iki kişinin de kafasını karıştıran başka enerjiler var yani. Eğer aklınızdaki kişi bir dişilse onun hayatında da onun aklını karıştıran başka bir enerji var. Eğer ki bu aklınızdaki kişi bir eril enerji ise onun hayatında da onun kafasını karıştıran başka enerjiler maalesef ki var. Ama bu durumlar ortaya çıkıyor mu? Bu durumlar ortaya çıkıyor. Zaten bu üçüncü kişi durumlarını zaten siz kokusunu almışsınız. Hani bu haller normal değil. Bu hareketleri sen daha önceden yapmıyordun. Bir gariplik var, bir değişiklik var diyor olabilirsiniz. Çünkü buradaki iki tarafta farkında, yani erilseniz de, dişilseniz de, kadınsanız da, erkekseniz de ikiniz de böyle bir gariplik olduğunu farkındasınız.
Yani cinsiyetiniz her neyse bir gariplik olduğunu çok olduğu bir gariplik var ortada. Bunu çok net farkındasınız. Yani umarım Türkçem bunu şey yapabilmiş, açıklayabilmiş. Ama dediğim gibi çok böyle bir şey değil. Çok böyle devam eden bir ilişki de değil. Yani bu ilişkinin de fişi yakın zaman içinde bitecek yani. Pili bitecek, şarjı bitecek. Çünkü çok böyle sağlam bir ilişki değil. Yedili zaman içinde bu ilişki bitecek zaten. Zaman da vereyim. Bu ilişki bittikten sonra zaten siz bu konuyla ilgili bir yüzleşmeniz olacak, bir görüşmeniz olacak. Karşılıklı bir konuşma içinde olacaksınız. Peki bu aklınızdaki kişi size dair neler yapmak istiyor? Ona bir bakayım. Bu aklınızdaki kişi şu an için size dair bir şey yapmak maalesef ki istemiyor. Yani bir şeyler yapmak istiyor ama önce bu yapmak istediği şeyle ilgili daha çok şu an işiyle ilgili, parayla ilgili, böyle resmiyet ve imzayla ilgili bazı gündemleri var. Onu yapmak istiyor. Yani şu an aklında size dair zaten bir iletişim başlatma isteğini söylemiştim zaten. Bir görüşmeniz de olacak bu kişiyle. Ama böyle yakın zaman içinde böyle bu ilişki bittikten sonra bile ya da bu ilişki bitmeden önce bilmiyorum her neyse. Biraz bu maddiyatla ilgili gündemlerini biraz çözmek isteği içinde. Çünkü zaten maddiyat ve işle ilgili, imzayla ilgili bunun bir stres, sinir, stres krizi var. Yani öyle bir durum var. Ve bu insanın hayatında kara kedi gibi böyle bu insanın işine çomak sokmak isteyen bir insan var. Belki bu insan bu üçüncü kişiden bir para bekliyor olabilir. Bu üçüncü kişi bu parayı ona vermiyor olabilir. Veya yani böyle bu böyle susuzlukta kalmış, böyle susuz bir yerde böyle sap, sadece kuru bir sapla kalmış olabilir. Çünkü bu insanın beklediği şeyler gelmediği için, beklediği durumlar, böyle beklediği bir imza varsa, bir evrak varsa olmadığı için bu insan zaten gece yatarken de sinirli ve stresli uyuyor. Bu insanın bazı durumlarla ilgili gece uykusuzluklar çekiyor. Ve yani bu insan size bir şey yapmadan önce bu durumlarını halletmek istiyor. Bu durumları hallettikten sonra zaten size bir şey yapacak. Ama buradaki dişil enerjilerde bu süre içinde biraz böyle kıskançlık krizlerine bayağı dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü kıskançlıktan ani bir şeyle böyle gaza gelip de iletişime geçebilir. Bu durumla ilgili biraz böyle dikkatli olmanızı tavsiye ederim.
Bu insanlar zaten dedim iletişim olacak, görüşmeniz olacak, barışma olacak mı? Aranızda bir gerginlik, küslük var mı bilmiyorum ama barışma gibi bir şey görmedim. Yani barışma belki de bu iletişimi başlayacak. Sizin bir görüşmeniz de olacak ama barışmayla ilgili bu işinin bittikten sonra bu işleri böyle parayla ilgili, resmiyetle ilgili, imza, evrakla ilgili durumları olduktan sonra belki barışma olacak. Önce bu durumlar çözülmesi gerekiyor. Bu durumların çözmesi, bu durumları bir dakika. Bu durumları çözmesi gerekiyor. Bu durumları çözdükten sonra bir şeyler sizin aranızda gerçekleşebilir. Ve bakalım. Aklınızdaki kişinin beyninde ne var? Ona da bir bakalım. Zihninde ne var? Bu insana aile müdahale, bu insanın hayatında aile müdahalesi de olabilir mi? Çünkü öyle deste enerjisi öyle bir şey olmuştu. Yani sizin zaten ben demiştim, bu insan sizinle uzlaşma bir şey düşünüyor. İzleyelim. Şöyle bu insan böyle sizinle uzlaşmak için veya bir iletişimi başlayacak demiştim ya zaten. Sizin bu insanla bir görüşmeniz olacak ya zaten. Bu insanla aranızda bir iletişim, böyle bir özlem şey olursa da bu çok ciddi bir, bunu ciddiye almayınız. Çünkü bu daha çok böyle tutkusal bir iletişim, tutkusal bir görüşme olabilir. Bu insanın böyle gazına gelmeyin, tamam mı? Hadi canım geldiği gibi geri git, insan geldiğin gibi geri git. Sonra bir daha izin alarak, kapıyı çalarak insan gibi gel demeniz sizin için hayırlı olacak. Çünkü bu insan sizinle bir görüşme talebinde olacak ama bu görüşme böyle barışmayla ilgili bir durum yok. Böyle daha tutkusal, daha böyle özlem gidermek gibi şeyler gelebilir. Hatta böyle kendisini böyle affettirmek için böyle çocuk ama bu sonrası için, bu olaylar bittikten sonra böyle korktuğu için böyle çocukluk yaptım. Böyle belki de bu insanın çocukları varsa, yani sizin bildiğiniz böyle çocukları varsa, böyle eski eşiyle mi görüştüyse, yok çocuklarım için zaten görüştüm diyebilir. Ama bu durumları böyle sadece kendisini böyle affettirmek için ve hani sizi gerçekten onu affetmeyeceğinizden korktuğu için böyle yalan söylüyor olabilir. Bu insanın bu dediklerini çok fazla ciddiye almayınız. Çünkü bu insan Bu insanda maalesef ki ben bir güvenilirlik görmedim. Öyle durumlar var. Peki bakalım bu aklınızdaki insanın hayatındaki üçüncü kişi nasıl bir insan? Hangi görünüşe sahip bakalım. Şubat, Ocak'ta tanışmış olabilirler bunlar. Yani eril enerji ise sakallı olabilir. Dişil enerji ise kızıl saç olabilir. Mayıs, Haziran aylarında bunlar tanışmış olabilirler. Çok bakımlı bir insan olabilir. Biraz böyle şişman ve kilolu bir insan olabilir. Yakın zamanda zaten kim olduğu ortaya çıkacak bu insan. Yakın zamanda bu insanın kim olduğu ortaya çıkacak. Ama siz de bunun kokusunu almışsınız zaten. Bu insanla da zaten bir görüşmeniz olursa da çok sağlam bir görüşme değil. Bence o görüşmeye gitmeyiniz. Böyle ani tutkulara böyle takılıp kalmayınız. Çünkü çok hayırlı bir görüşme gibi gelmedi gözüme. Son olarak da bu durumla ilgili evrenin mesajı ne olurdu? Empati kur. Empati kur. Baş melek Arael rehberliği. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde git. Aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerinde gizli. Yani zaten siz bu insanın hayatında başka bir kişinin olduğundan şüphelenmişsiniz ya. Bu da onu demek istiyor. Etki altında kalmadan karar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ve çevren için en hayırlı olandır. Bunu unutma. Yani biraz böyle kendiniz düşünüyorsanız bu insanın hayatında bir değişiklik var ve bu böyle sinyalleri aldıysanız bu aldığınız sinyaller böyle bu şüpheniz içinizde olan şüphe biraz böyle maalesef ki gerçek ve doğrudur. Yakın zaman içinde zaten sizin bu yalanları bu kişiyi fark edeceksiniz ve elinizde de zaten bir kanıt geçecek. Ama bu insan eğer siz hani ayrıysanız, tamam mı? Bu insanla ayrıysanız Bu insan sizinle iletişime geçer ve sizinle görüşmek isteğini açıklar. Eğer bu insanla ayrı değilseniz de ve iletişim halindeyseniz ve bu insanla görüşüyorsanız da bu insan böyle çok sağlam bir ilişki sunmayacak sizinle. Yani sizinle olan ilişkisi böyle sadece böyle tutkusal mı değil veya bu aklınızdaki kişi, bu diğer yani bir kişiye sadece tutkusal böyle yaklaşıyor olabilir. Eğer ki bu insan sizinle bazı şeyleri yaşamıyorsa bu şeyleri yaşamak için başka bir insana yönelmiş olabilir. Yani bu durumlar biraz böyle bu hikayenin neresinde olduğunuzu kendiniz böyle bulmanız gerekiyor. Çünkü ben aranızda ne geçiyor, ne yaşanıyor bilmiyorum. Ben sadece hissettiğim enerjileri okuyorum. Belki üçüncü kişiler de bu videoyu izliyordur. Eğer siz bu üçüncü kişiyseniz belki de bu insan sizi böyle sadece cinsellik için veya böyle tutku için böyle kullanıyor olabilir. Kendi tutkularını böyle heyecanlı böyle heyecanı için kullanıyor olabilir. Eğer ki sizinle de bazı şeyleri yaşamıyorsa, bir şeyler eksikse bu şeyleri gidermek için başka bir insana yönelmiş olabilir. Ama böyle çok sağlam bir ilişki değil. Yani bu üçüncü kişiyle ilgili olan durum çok sağlam bir ilişki değil. Yani bir tarafla ilgili çok sağlam bir ilişki yaşamıyor. Zaten öbür taraf için de güvenilir bir partner değil. Öteki tarafta da güvenilir bir partner değil. Çünkü her şeyi bu insan böyle havada bırakmış. Yani bu üçüncü kişi de gitse bu insanın başka seçenekleri de var. Yani sadece tek kişiyle bağlantılı bir durum değil. Bu bir insan hastaysa hani Fatma olmasa Zahra ile yapar. Ali olmasa da Mert de yapar. Yani bu insan biraz böyle dengesiz. Bu insana biraz salıvermeniz gerekiyor. Yani çok güvenilir ve tekin bir insan değildi maalesef ki. Üzülerek söylüyorum. Şüpheleriniz gerçek. Evet, her şey böyle sizin düşündüğünüz gibi ve elinizde de bir kanıt geçecek yakın zaman içinde. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.